Yatsın.
Dur.
Bayık geçsin.
Ya İbo karşıda otursana, dengeyi kur ya.
Dur ya, kayıt kullanacağım ben. Amca yorulmaz.
Ya tamam, hepimiz kullanalım.
Ne dengesisin he?
Oh.
Bırakma orası.
Çok iyi ya.
Ya şöyle ne güzel ya. One, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, I, ten, Nurten gibi.
<laughs> Amca süpersin.
Öyle. What is your name?
Bak.
Ha?
Yatta.
Haydi oğlum.
<laughs>
Sen çok gezdirdin mi amca burada şeyleri, turistleri?
Evet, yedi senedir gezdiriyorum.
Oo bravo.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Al bakalım.
Ver.
Tut hadi tut.
Giden gelmiyor acaba.
Hız, hız sınırı var mı abi?
Ha?
Hız sınırı yok değil mi?
Çek çekebildiğin kadar.
Denizde istediğimiz hızla gidebiliriz yani.
Oo.
Ver bakalım sen şunu.
Sen otur amca. <laughs>
Derenin